Önce hedef tespit edilecek, ardından tehdidin boyutu belirlenecek. Çelik Kubbe projesiyle tüm hava savunma sistemleri birbirine entegre halde çalışacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında toplanan Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde Çelik Kubbe projesi ele alındı. Çelik Kubbe'de Aselsan, Roketsan, TÜBİTAK, SAGE ve Makine Kimya Enstitüsü'nün ürettiği hava savunma sistemleri yer alacak.
Yerli ve milli projemiz Çelik Kubbe, katmanlı savunma sistemlerimizle tüm algılayıcı ve silahlarımızın bir ağ altyapısı altında birbirleriyle entegre çalışmasını, ortak hava resminin oluşturulmasını, gerçek zamanlı olarak harekat merkezlerine ulaştırılmasını ve yapay zeka destekli olarak karar vericilere sunulmasını temin edecektir.